Ay canım şekerim mi düştü, ne oldu anlamadım ki, şöyle canım tatlı bir şeyler çekti. Yapayım da Chelsea de yer, o da sever. Bakalım malzemelerimiz var mı? Eh, cupcake hamurunu hazırlayacağım. Kase burada. Mikser de burada. Yumurta burada. Heh, çikolata. Süt de burada. Ee, sanki bir şey... Ha, un. Un nerede ayol? Hay aksi, çekmecelerde yok, raflarda yok. Şuraya bir yere koyardım, orada da yok. Kalmamış demek ki. Dur Chelsea'yi markete göndereyim de hemen gitsin alsın gelsin. Chelsea kızım. <laughs> Chelsea. <laughs> Chelsea bak bak kime sesleniyorum, hiç duymuyor beni. Kız Chelsea. <gasps> Uy, efendim nine. Sesleniyorum, hiç beni duymuyorsun. Oyun oynuyordum. Hadi bana koş git e, bakkaldan bir un al gel bakayım, tamam mı? Ama ben oyun oynuyorum. Hadi dedim, bak cupcake yapacağım sana, çikolatalı. Uf, tamam. Şimdi gidiyorum. Tabletini niye aldın çocuğum? E, oyun süreli. Onu hemen bitirmem lazım, yoksa kaybedeceğim. Ah, bu çocuklar ellerine bir tablet aldılar, bırakmıyorlar. Dikkat et, tamam mı? Bir paket un. Of. Hiç yeni canım kalmadı ama iki dakikaya yüklenecek. Evet. Aa, burası fırın. Burada un olur. Ama ben marketten alacağım. Hmm, karşıya geçmeliyim. Benim için yeşil yandı. Karşıya geçebilirim. Hmm, işte markete geldim. Ee, şey pardon, bakar mısınız? Buyurun. Ee, un, un alacaktım da göremedim. Aa, tabii hemen vereyim. Un bu tarafta. Bu patates çuvalı. Ha, şuradakiler de un çuvalları ama bu fazla olur. Heh, un paketle burada. Kolay gelsin. İyi günler. O oyunuma yeni can yüklendi. Hemen oynayacağım. Hadi hadi. <laughs> Bu level'ı geçtim, şimdi öteki. Evet evet evet. Ay!
Olamaz! Ne yapıyorsunuz siz? Yayalara kırmızı yanıyor. Sizin durmanız gerekiyordu. Hay aksi.
Ay.
Çocuk iyi misin? İyi misin? Bir şey var mı?
Tabletim kırılmış.
Tabletin mi kırılmış? Yahu sen arabanın altında kalıyordun. Bırak şimdi tableti. Sen iyi misin? Onu söyle.
İyiyim, iyiyim.
Yayalara kırmızı yanıyordu. Sen farkında değil misin?
Benim için kırmızı mı? Haklısınız. Tablette oyun oynuyordum, görmedim.
Yolda yürürken tablet ya da telefon değil, önüne bakmalısın ufaklık. Neredeyse eziliyordun. Neyse, iyiysen ben artık yoluma devam edeyim.
E, tamam, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Dikkat et.
A, tamam.
Neyse ki ciddi bir şey olmadı.
<laughs> Geldim yine. On burada. Heh, getirdim. Aa, çocuğum ne oldu sana? Niye ağlıyorsun yavrum? Heh, gel bakayım, ne oldu çocuğum, anlat bakayım. Şey, ben onu aldıktan sonra... Ee, e, şey oyunuma can geldi. Ee, ben tabletimle oynarken... Ee çocuğum, taksit taksit anlatma, hepsini anlat bakayım. Sonra ben kırmızı ışığı fark etmedim, oyun oynarken araba çarpıyordu. Aa! Tablet de o sırada yere düştü, kırıldı. Aa! Dur yavrum bakayım sana. Sende bir şey yok değil mi? Yok yok, ben iyiyim. Bakayım şuna. Oo, camı bayağı bir kırılmış. Bununla ilgili artık annen karar verecek. Hadi sen git yüzünü güzelce bir yıka, bir kendine gel. Ben de o sırada sana çikolatalı cupcake yapacağım, tamam mı? Tamam. Ah çocuklar, ah. Şu tableti, telefonunu yolda giderken elinizde bırakın ayol.